Watch with Love işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Size bugün son zamanlarda çok konuşulan bir tedaviden bahsedeceğim. Ozon tedavisi. Nedir ozon? Ozon aslında bir gaz. Oksijen atomunun O iki halinin O üç hali. Normalde ozon tabakasında bulunuyor doğal olarak ama biz medikal anlamda bunu kendi kliniklerimizde ya da hastanelerde üretip hastalarımıza uygulayabiliyoruz. Ozon tedavisinin farklı uygulama şekilleri mevcut. En sık kullandığımız bizim majör dediğimiz yöntem, toplar damardan alınan bir miktar kanın ozon gazıyla karıştırılması ve tekrardan vücuda verilmesi şeklinde oluyor. Bu yöntem vücuttaki antioksidan sistemin düğmesine basan bir yöntem. Vücudumuza giren toksinlerin temizlenmesini sağlayan bir sistem var vücudumuzda. Ama biz metropollerde yaşadığımız ve sürekli toksinlere maruz kaldığımız için maalesef toksinlerin tamamıyla vücuttan temizlenmesi bu sistemde yeterli olmuyor. Ozon ise bu sistemin daha iyi çalışmasını sağlıyor. Ozon, kan vücutta nereye gidiyorsa oradaki oksijenlenmeyi artıran bir tedavi. Ozonun bağışıklık sistemi üzerinde de çok ciddi etkileri var. Bağışıklık sistemini dengeye getiren bir tedavi. Kan şekerinin düzenlenmesinde çok önemli. Metabolizmayı hızlandırmak için guatr hastalarında uyguluyoruz aynı zamanda. Hatta hiçbir hastalığınız olmasa bile, tamamıyla sağlıklı bile olsanız ozon tedavisini daha dinç ve sağlıklı kalmak için kullanabilirsiniz. Genelde ortalama on seans uygulanması yeterli olur. Bazı hastalık durumlarında biz ozon tedavisi vermiyoruz. Favizm dediğimiz bir hastalık var. Fava yiyince alerjisi olan hastalar. Hipertiroidi durumunda, hamileliğin ilk üç ayında, bazı kan kanserlerinde de ozon tedavisi uygulamıyoruz. Aslında ozon tedavisi estetik ve güzellikten tutun neredeyse bütün hastalıklarda uygulanabilen bir tedavi. Lokal ozon dediğimiz eklem içine ya da kas içine uygulamada ağrıların giderilmesi hedeflenebilir ya da iyileşmeyen yaraların torbalama şeklinde ya da yara çevrelerinden uygulanan enjeksiyonlarla tedavisi sağlanabilir. Aynı zamanda ozon tedavisi hipertansiyonda veya kalp damar sistemi hastalıklarında damar tıkanıklarının önlenmesinde ya da oluşmuş damar tıkanıklarının tedavisine destek olarak da kullanılabilmektedir. Kısaca söylemek gerekirse ozon tedavisi birçok hastalığın tedavisinde çok etkili bir yöntemdir. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Watch with Love işin uzmanını sundu.